Değerli kardeşlerim, Sahih-i Buhari'de Kitabul Cum'a bölümünde 34. bab hadisi şerifleriyle birlikteyiz. Babu raf'il yedeyni fil hutbe. Cuma günü hutbe esnasında imamın ellerini kaldırması, ellerini kaldırarak dua etmesi hakkındaki hadisi şeriflerle başlıyoruz. Kâlel müellif el-İmam Muhammed ibn İsmail el-Bukhariyyü rahimahullah ve rahimena ma'ah. Bu değerli eserin Sahih-i Buhari'nin müellifi İmam Buhari Hazretleri senediyle birlikte rivayet ediyor. Haddesena Musedded kâle haddesena Hammad ibn Zeydin an Abdülaziz an Enes'in ve an Yunus an Thabitin an Enes'in radıyallahu anhu kal. İki ayrı kanaldan, iki ayrı tarikten rivayet ediyor İmam Buhari bu hadisimizi. Biri Abdülaziz kanalıyla Enes bin Malik'ten, diğeri Thabit kanalıyla yine Enes bin Malik'ten radıyallahu anh hazretlerinden rivayet ediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadimi ve özel talebesi Enes bin Malik anlatıyor radıyallahu anh. Kal beynemen nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme yahtubu yevmel cumuati. Bir gün, bir cuma günü Peygamber Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hutbe okurken İzkâme raculun, bir adam ayağa kalktı. Fekale, şöyle dedi: Ya Resulallah, helekel kura'u ve helekeşşâ'u. Davarlar, koyunlar helak oldu. Açlıktan, kıtlıktan, susuzluktan perişan oldular. Fed'ullâhe en yeskiyena, Allah'a dua et, bize yağmur indirsin. Fe medde yedeyhi ve da'a. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bunun üzerine hutbe esnasında mübarek ellerini kaldırdı ve dua etti. İmam Buhari Hazretleri bu hadisi şerifi hutbede dua okumak için imamın ellerini kaldırmasının caiz olduğu görüşünü teyit için zikretmektedir. Babul istiskai fil hutbeti yevmel cumu'a.
Bir sonraki babta İmam Buhari bu defa aynı olayı biraz daha uzun bir rivayetle anlatıyor ve Cuma günü hutbe esnasında yağmur duası yapma başlığı altında zikrediyor. Haddesena İbrahim ibnül Munzir Kâle haddesena el-Velid ibn Muslim Kâle haddesena Ebu Amr Kâle haddesena İshak ibn Abdillah ibn Ebi Talhate an Enes ibn Malik'in radıyallahu anhu kal. Yine Enes bin Malik Hazretlerinden bu defa kardeşinin oğlu naklediyor. Kal asabetin nase senetun ala ahdin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz zamanındaydı. İnsanlara kıtlık hakim olmuştu. Yağmur yağmıyor. Susuzluktan insanlar, davarlar kırılıp geçiyordu. Febeynen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yahtubu fi yevmi cumuatin, bir cuma günü minberde Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimiz hutbe okurken kâme a'rabiyyün, bir bedevi, badiyeden gelen bir bedevi ayağa kalktı, fekale ve şöyle dedi. Ya Resulallah, helekel mal, mallarımız helak oldu. Ve ca'al iyal, çoluk çocuk aç kaldı. Fed'ullâhe lena, bizim için Allah'a dua et. Fe rafa'a yedeyhi, bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ellerini kaldırdı. Ve mâ nera fis-semâi kaza'aten, biz o sırada gökyüzünde hiçbir bulut parçası görmüyorduk. Fevellezî nefsî biyedihi, Enes bin Malik devam ediyor radıyallahu anh. Nefsimi elinde tutan Rabbime yemin ederim ki وَمَا وَضَعَهُمَا حَتَّى ثَارَ السَّحَابُ اَمْثَالَ الْجِبَالِ. Ellerini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüzüne sürmeden sanki dağlar gibi bulutlar ortaya çıktı. ثُمَّ لَمْ يَنْزِلْ عَنْ مِنْبَرِهِ hatta ra'aytul matara yetehâderu alâ lihyetihi sallallahu aleyhi ve sellem. Henüz daha minberinden inmeden yağmurlar aleyhissalatü vesselam Efendimizin sakalından yağmur damlaları damlamaya başlamıştı.
Fe mutirna yevmena zalik. O gün yağmur yağdı. Ve minel gadi, ertesi gün. Ve ba'del gadi, ve ondan sonraki gün. Vellezî yelihi, ondan sonraki gün. Hattel cumuatil uhra, diğer cumaya kadar. Her gün sağanak yağmurlar devam etti. Ve kâme zâlikel a'rabi, yine ertesi cuma günü yine Peygamberimiz minberdeyken aynı bedevi ayağa kalktı. Ev kâle gayruhum, veya bir başka rivayette bir başkası ayağa kalktı. Fekâle ya Resulallah teheddemel bina, evler yıkılmaya başladı. Ve garikal mal, mallar boğulmaya başladı. Fed'ullâhe lena, bizim için dua et. Ferafa'a yedeyhi, aleyhissalatü vesselam ellerini kaldırdı. Fekâle Allahümme havaleyna la aleyna. Allah'ım bize değil çevremize yağdır. Fema yuşiru biyedihi ila nahiyetin mines sahabi illen ferecet. Aleyhissalatü vesselam dua ederken şöyle elleriyle işaret ettiği bulutlar dağılmaya başladı. وَصَارَتِ الْمَد۪ينَةُ مِثْلَ الْcevbe, Medine-i Münevvere'ye berrak bir gökyüzü hakim oldu. وَسَلَ الْوَادِ kanatü şehran. Kanat Vadisi, Kanat isimli vadi bir ay boyunca aktı. وَلَمْ يَجْ أَحَدٌ مِنْ نَاحِيَةٍ اِلَّا حَدَّثَ بِالْجَوْدِ. Medine-i Münevvere'ye ne taraftan birileri gelse bol yağmurlardan, bereketlerden söz eder oldu. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin Medine-i Münevvere'de, Mescid-i Nebevi'de Cuma hutbesi okurken ellerini kaldırıp dua ettiği ve duasının henüz daha ellerini yüzüne sürmeden kabul edildiği gerçeğini öğreniyoruz. Hissi mucizelerden biri, yaşanan, gözle görülen mucizelerden biri gerçekleşmişti. Bir hafta boyunca yağmurlar yağmış ve yine o yağmur isteyen, Cenab-ı Hakk'a dua etmesi talebinde bulunan Bedevi ayağa kalkmış. Ya Resulallah dua et de bu yağmurlar dinsin demişti. Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar devam ediyor. Ama hayatındayken yüzlerce mucize ile Cenab-ı Hakk'ın izin verdiği olağanüstü harikulade olaylarla Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gönüllerde Allah'ın izniyle imanın yerleşmesini temin etmişti. Sallallahu aleyhi ve sellem. Fihi mucizetun zahiretun Linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fi icabeti duaihi muttasilen bihi fid dua. Dua ettiğinde hemen duasıyla peş peşe bu mucizenin açıkça göründüğünü bu hadisi şeriften görmekteyiz.